Clash of Clans oynuyoruz. Savaşa girelim hemen şuradan şöyle. Şöyle okçuları da salalım şöyle. Güzel ganimet bulduk. Şuraya da iki tane. Tüh, havana denk geldi barbarlar. Aa, madenleri içerideymiş. İçeriye de gireriz. Sıkıntı olmaz. Şuradan salalım şöyle. Onlar halleder inşallah. Tamam. Şuradan şöyle barbarları bir saralım. Şöyle şöyle hadi. Güzel ganimet bulduk. Sağdan mı alsam soldan mı? Şunu da eritelim şöyle. Bu benim YouTube'da ilk videom olacak. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Direkt alıyorum ya. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şöyle bütün adamlarımı bırakacağım. Bütün barbarları. Ki şöyle şunu da bırakalım. Orada coşsunlar ya. Şimdi hazır mısınız? Hop coşun. Hadi bakayım, hadi bakayım. Gidin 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 gidin. Hop. Bir yıldız. Güzel. Barbar Kral çok iyi çalıştı. Oğlum köy binasına vurun. Güzel. Güzel gani kastık. Adamın içinden geçtim. Kara iksir kaldı ya. Bitti. Güzel. 6 tane mesajımız varmış. Ustaya son bir maç kalmış. Millete ne güzel ganiler geliyor ya. Arkadaşlar bakar mısınız? Hot değil de yattı arkadaşımıza.
Güzel almış, güzel almış. <laughs> Bizim köyümüzde böyle okçu büyücü. Hemen şuradan hızlı eğitim. Eğitelim şöyle. Profilimi de göstereyim arkadaşlar size. Klan savaşlarına katılalım. Böyle. Şurada şöyle görevler kaldı. Klanımıza alan var mı? Bakalım 50'de 50'ymiş. Maalesef arkadaşlar. Daha 15 dakika öncesine kadar klana alım yapıyorduk. Ama dolmuş. 11 level klan görünce herkes gelmiş. Bakalım ne varmış küreselde. 113 level olmama da az kalmış. 5550'de oluyormuşuz 113'e. 3989 DP var. Video izletmemi istiyorlar. İzletelim. Daha deminki savaş zaten arkadaşlar. O bayağı güzel kanı ya. 2824 kara iksir. Bence mükemmel bir şey. Ölü köy gibi bir şey buraya. Bize böyle şeyler çıkmıyor arkadaşlar. Keşke çıksa. Havanın topu boşa gitti. Ben olsam kara iksire de girerdim. Ama arkadaşımız böyle bir şey yapmış. Olsun. Köyde güzelmiş ha yani. Savaş bu kadar. Yukarıda bir de bir arkadaşımızın daha bir paylaşımı var. Bu da güzel. Şöyle çarpı 2'de göstereyim. Balon dal kavuk dalmış. Çarpı 2'de izletiyorum ki çabuk bitsin diye. Bu haftası balon çok iyi işe yarıyor. Tavsiye ederim. Almış yani. Köyün içinden geçmiş gibi bir şey olmuş. Arkadaşlar.
Dediğim gibi her gün bir video atabilirim. Siz yeter ki videoyu beğenin. Beğeniye göre video atacağım. Bakalım. Öyle. Benim yan çarım var şöyle. Dağ isimli. Gözcülük yapalım. KS'yi almışlar. Köyüm böyle. 3 level, 4 level köy binam var. Böyle savunmalarım full artı full, şu topla hava savunması hariç. Karşıdaki adamı size göstereceğim. Herkes karşısındaki adama dalıyordu. Çok garip birisi. Köy binası, bir dakika. Köy binası 5 level. 1 level topu, 3 level hava savunması var. Başka bir şey yok. Bu kadar. Arkadaşlar bizden bu kadar. İyi günler. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.